temizlenecek.
Şimdi teğmenlerle ilgili deniyor ki daha önceden başvuru yaptılar. Başvuruları kabul edilmediği halde, reddedildiği halde bu töreni yaptılar. Ee, yani haberlere öyle yansıyor. Genel olarak oluşturulmak istenen e, şey bu, hava bu. Öyle değil ama. Yani resmi tören sırasında teğmenler disiplinsizlik olarak adlandıracak herhangi bir eylemde bulunmuyorlar. Cumhurbaşkanı Erdoğan geliyor, ödül törenine katılıyor, normal ödül, e, normal e, mezuniyet töreni yapılıyor, bitiyor. Tören bitiyor. Siz ya çocuklarınızın mezuniyet törenlerine katıldıysanız o hani okulun yaptığı resmi program bittikten sonra çocukların kendi aralarında e, o kadar yıl beraber geçirdikten sonra e, bir anı, bir hatıra, bir iz bırakacak e, yaptıkları herhangi bir etkinliğin resmi program kapsamında yapılmış gibi değerlendirilerek bugün disiplin cezası, ihraç istemine kadar varan bir disiplin sürecinin işletildiğini görüyoruz. Resmi program dışında yapılmış, program bitmiş, kapanmış, sonrasında teğmenler hem kaybettikleri bir genç teğmen için, bir harbiyeli için hem de daha öncesinde provasını yaptıkları bir metni okumuşlar. Ha, metinde ne var? Yani burada bize anlatılmaya çalışılan şey şu. Disiplini bozdular. Acaba disiplini mi bozdular yoksa söyledikleri sözler mi sizi rahatsız etti? Bu teğmenler için bir uyarı cezası disiplinse eğer e, yeterli olabilir. Ama ihraca kadar varan, ihraç istemine kadar varan e, mevcut soruşturma ve yapılan son açıklamalar gösteriyor ki bu bir disiplin suçunun ötesinde askerlerin, bu genç subayların e, takındıkları tavırla ilgili. Laikliğe sahip çıkan, Türkiye Cumhuriyeti'ne sahip çıkan ve Mustafa Kemal'in askerleri sözleri. Yoksa başka birinin askeri izleseydiler bu kadar rahatsız olunmayacaktı. Ee, görüyoruz da, neyse geçtim. Ama şu itibar zedeleme meselesi gerçekten çok canımı sıktı. Şimdi uzun uzun da konuşmak istemiyorum ama şu kadarını söyleyeyim. Birinci bölümde biraz uzun konuştum. Ya bu ülkenin Genelkurmay Başkanı'nı terörist diyerek e, cezaevine göndermiş bir iktidar bugün bakanlık eliyle T S K'nın itibarının zedelendiğini açıklayamaz. Bu ülkede balyoz davası ve casusluk davasıyla onlarca, yüzlerce saygın askerini birçok akıl almaz, ipe sapa gelmez iftiralarla karalanmasının savcılığını yapmış bir iktidar dönüp bugün Türk Silahlı Kuvvetleri'nin itibarının zedelendiğini söyleyemez.